Çivi.
Böyle kullan bunu.
<laughs>
<laughs>
Çivi içeride.
Sevmediğimiz arkadaşlarımıza bununla çay veriyoruz. <laughs>
Dönüyor.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Muhteşem. Pamuk bizim deney kabımızdan su içmeye başladı eliyle. Pamuk öyle su mu içilir ya? Selam arkadaşlar, TikTok Hayat Hileleri Part 2 ile birlikteyiz. Bugün birbirinden eğlenceli, birbirinden ilginç hileler deneyeceğiz. Hadi o zaman hiç beklemeden birinci hilemizle başlıyoruz. Birinci hilemizi bununla yapalım.
O nedir?
<laughs> Bu böyle bir buzdolabı poşeti. Küçük bir tane şişemiz vardı. Bunun kafasını kestim. Daha sonra şimdi bunu ne yapacağız? Buzdolabı poşetini çok kullanışlı bir şey yapacağım. Bunun içinden geçiriyoruz. Şu şekilde. Bunu bu şekilde kapatıyoruz. Şöyle. Bunu bu şekilde saklayabiliyorsunuz arkadaşlar. Kullanışlı. Kullanmak istediğiniz zaman ise bunu açıyorsunuz. Ve örneğin şöyle bunu içerisine boşaltıyorsunuz. Tabii ben dökülmesin diye yavaş yavaş yapıyorum. Yani başarılı. <laughs>
Bence de kullanışlıymış.
Nasıl canım? İyi mi? Bak.
Kullanışlıymış, evet. Beğendim. Bakalım, yakından bakalım.
Böyle yap sakla. Yap sakla bu şekilde. <laughs> Hiçbir şey olmaz bak. Bu hileyi sevdik. <laughs> O zaman ikinci hilemize geçiyoruz. Böyle bir şişemiz var. Bu şişenin altına herhangi bir yerine şuraya bir delik açtım ben.
Bakalım.
Delik muhtemelen görünmez.
Evet, gözükmüyor.
Evet. Bu balonu bunun içerisine koyuyoruz.
Pamuk gelmiş.
Pamuk hoş geldin.
Pamuk gel.
Seni gidi Pamuk.
Yakından bakalım mı?
Olur. Bu şekilde balonu koyduk. Şimdi bu balonu böyle şişireceğim ben. Şişiriyorum. Deliğin yerini bilelim. Delik burada. Deliğe tutmuyorum. Şişiriyorum. Bırakırsam böyle söner. Doğru mu? Doğru. Ama şimdi asıl hileyi şimdi göreceksiniz. Nerede? Burada.
Neden olmuyor? Kandırıldık. <laughs> Pamuk su mu içiyorsun orada? Normalde bu deliği bir de tutarak şişireyim.
Alara da gelmiş. Merhaba kızım.
Tutarak şişmiyor.
Burnundan nefes alacaksın. Burnundan nefes alacaksın.
Bunu normalde şişirdiğin zaman buradaki açmış olduğum deliği kapatınca balon şişili kalıyordu, sönmüyordu. Videoda öyle gözüküyor. Bence olmadı bu video.
Bir daha dene istersen. Bir daha dene.
<laughs> Yok bak deniyorum.
Kandırmışlar.
Kandırıldık arkadaşlar. Yalan söylüyorlar. <laughs> O zaman bu böyle. Üçüncü TikTok hilemize geçiyoruz. Üçüncü hilemize böyle bir tane neyimiz var canım? Bu neydi? Pipet. Pipetimiz var. Bu ne? <laughs> Pipetimiz var. Bu pipeti. Bu pipeti. <laughs> Konuşamıyorum. Alara Hanım'ın kalem tıraşıyla açacağız.
Ben onu biliyorum.
Aa, Alara.
Şu şekilde.
Hı? Ben onu biliyorum ama.
Biliyor musun?
Hı hı.
Alara biliyormuş.
Tamam. Harika o zaman.
Açılıyor mu?
Açmaya çalışıyorum.
Alara açtın mı hiç?
Ay ama biliyorum, TikTok'ta gördüm.
Peki doğru olup olmadığını şimdi baban uyguluyor.
Gördüm oraya da.
Bakacağız.
Başka kalem tıraş var mı?
Hem tıraş var.
Gitsene ya, bu olmadı. Evet, şimdi pipetimizi Alara Hanım'ın kalem tıraşıyla açacağız. Bu videoya kızımı da çağırıyorum. Gel bakalım.
Gidelim.
TikTok'ta gördüğün gibi olacak mı? Gel. Gel otur yanıma.
Ben sadece.
Şimdi bunu açacağız böyle, değil mi?
Aa, oluyor.
Şöyle. Oluyor ama zor oluyor. Heh. Sen şuradan tut. Onu çek, tamam mı? Ben yaptıkça sen çek. Heh. Evet, evet, evet. Böyle açalım bunu, açalım, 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 açalım. Hop, hop, hop. Evet. Benim çırak iyi ya. <laughs> Evet.
Çırak mı?
Çırak usta. Tamam. Tamam, şunu şöyle asılalım gelsin. Tamam.
Bu okey çok güzeldi.
Şimdi ne yaptık kızım? TikTok'ta nasıl görmüştün? Bunu böyle yaptılar. Bu ne biliyor musun?
Ha? Başka var mı?
Kablo koruyucu. Kablo birleştirici, evet. Mesela kablolarımızı, burada bir kablomuz var.
Hı. Var.
Kabloyu biraz bu tarafa doğru alabilir misiniz?
Şimdi bunu bu şekilde sarıyoruz.
Sonra ne oldu?
Bu iki kablo mesela yan yana olduğunu düşünün. İki kabloyu bu şekilde tutturuyorsunuz.
Tamam, öyle oluyor yani.
4 ay yapıyoruz işte. <laughs> İzleyicilerimize tamamını gösterelim. <laughs>
Pamuğu da gösterelim mi bakın nasıl su içiyor diye.
Pamuk bizim deney kabımızdan su içmeye başladı eliyle. Pamuk öyle su mu içilir ya? Allah Allah.
Ama elinle içmeyeceksin. Dilinle içeceksin.
<laughs> Son durum bu şekilde.
Bu arada.
Gayet başarılı. Şöyle iki yan yana kablo olduğu zaman bu kabloları tutuyor. Derliyor, topluyor yani. Bu da başarılı. Sevdik. O zaman
Alara, sen sevdin mi?
Sevdim.
TikTok'ta gördüğün gibi oldu mu?
Ama böyle bağlamıyorlardı, tek açıyorlardı. Bir de salatalığı açıyorlardı.
Ha, onlar başka o zaman. Ben bunu görmüştüm, bunu yaptık.
Evet. Ben ikisini de gördüm.
Alara, başarılı işareti yapar mısın?
<laughs> Bu burada dursun. O zaman dördüncü hilemize geçiyoruz. TikTok hayat hilesi 4. Bu hileyi birinci partta denemiştim. Mumumuz kötü olduğu için yapamamıştık. Batıyordu. Bu videoya sakladım. Şimdi bakalım gerçekleştirebilecek miyiz? Böyle büyük bir suyumuz var. Şimdi önce mumumuzu yakalım. Evet, mumu yaktık. Yan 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 yan.
Gelelim mi?
Şimdi yüz bakalım sen. Yüzer inşallah. Hah, yüzdü. Yüzüyor, yüzüyor. Şimdi bunu batıracağız ve mumumuz sönmeyecek, öyle diyorlar.
Ama görmüyoruz. Mum bu tarafa geldi.
Mum gel bakayım. Yüz, yüz. Heh. Görüyor muyuz şimdi?
Görüyoruz.
Hadi batırıyoruz. Mum yanıyor. Başarılı. <laughs>
Döndü ama.
O kadar da sönsün. İçinde şey bitti. Ha, oksijen. Evet, başarılı. Sonunda yaptık, başardık hayatım. Ne diyorsun? <laughs> Demek ki problem bizde değilmiş. Mumdaymış.
Evet.
Mum bununla oluyor demek ki. O zaman bu hile tuttu. Şu ana kadar tutmayan bir hilemiz var. Asıl bombaya geldik. Bu da suyla yapılacak.
Bu son hilemiz mi?
Bu 5. hilemiz. Belki bir ekstra çıkartabilirim. Var, evet, aklımda var. Evet, bardağımız burada. Normalde bu bardağı bu şekilde çiviyle vursak ne olur?
Kırılır.
Paramparça olur değil mi? Videolarda bunu suyun içerisine bu şekilde koyuyorlar. Ve Bunun içinde bunun sadece delip geçtiğini söylüyorlar.
Şaka mı yapıyorsun?
Kırılmadığını söylüyorlar.
<laughs> Arkadaşlar denemeyin.
Bakacağız. Tutarsa deneyebilirsiniz.
Ay çok sıkıntılı.
Elimden kırılıyor.
Korktum da. Mantıklı değil ya.
Ama bu bayağı bir sağlam bir bardakmış ha.
Bardak kırılmıyor.
Bardak kırılmıyor, çivi de girmiyor. Vallahi bardağın yanı kırıldı da.
Kırıldı mı?
Lan yanı kırıldı bardağın. Burasına bir şey olmadı. Bu nasıl bir şey ya? Devam. Yapacağım ben bunu arkadaş. Bu buna girecek. <laughs> Ama çivimiz kötü ya. Yeni bir çiviyle geliyorum. Baksana. Başka bir çivi aldım. Onunla deneyeceğim. Çivide sorun olduğunu düşündüm. Ben de değil. Her zamanki gibi. Oldu ki. <laughs> Arkadaşlar.
Bir dakika yakından bakalım.
Buyurun. Çivi içeride. Hiçbir şey olmadı. Sadece burası neden kırıldı? Şu köşeye geldiği için çatlattım orayı. Kırıldı ama bardak gördüğünüz gibi hiçbir şey olmadı. Ama bunu dışarıda yapsam o kadar vurmaya bu paramparça olmuştu yani.
Paramparça olurdu evet.
O yüzden bu hile de tuttu. Bu şekilde kullanırsın bunu hayatım, olur mu?
İçini gösterelim. Çivi.
Böyle kullan bunu.
<laughs>
<laughs>
Çivi içeride.
Sevmediğimiz arkadaşlarımıza bununla çay veriyoruz. <laughs> Şöyle şunu buradan şey yaparız, yapıştırırız.
Ne yaptı?
Çayın içinde bu gözükmez zaten.
Yok yok boş ver.
Şurayı da şöyle bir 3 boyutlu yazıcıyla tamamladık mı tamamdır.
Bir bardak çayın 40 yıl hatırı vardır, boş ver.
<laughs> Kahve o ya.
Bizde çay.
<laughs> Peki.
<laughs> Arkadaşlar Karadenizler'de çay.
Peki. O zaman ne diyoruz? Sonraki hilemize geçiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar 6. TikTok hilemizi yapıyoruz. Burada 3 tane yumurtamız var. Ama sarı yumurta olması çok önemli. Beyaz olmayacak. Şimdi bu yumurtaları bence kamerayı yaklaştır. Gel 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 gel. Bunu bunun üstüne koydum. Sihirbazlığı gör şimdi. Tamam mı? Görüyor musun?
Görüyorum. Sihirbazlık derken? <laughs> Ben bir şey göremiyorum.
Bekle ama. Gel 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 gel.
Yaparsın ha.
Evet geldim. Ne oldu?
Görüyor musun?
Ne oldu?
Ortadaki yumurta dönüyor.
Nasıl dönüyor?
Bakayım.
Aa, dönüyor. Nasıl döndü?
Bak. <laughs>
Eline döndürüyorsun ama.
Hayır lan, döndürmüyorum. Bak al. Sihirbazlık burada. Çekiyorum şu an.
Arkadaşlar ben pek ikna olamadım.
Olmadığını o zaman ben bunu çiziyorum. Şöyle bir çizik atıyorum. Bak bakalım dönecek mi dönmeyecek mi?
Merak ettim.
Çizgi burada.
Evet.
Değil mi?
Elinin içinde bir tane daha yumurta var.
Al bak bir daha yapıyorum. Görüyor musun?
Dönüyor, evet gördüm. Gelmedi ama geriye. Dönüyor. Evet.
Oldu mu?
İnandım. <laughs>
Düşmesin diye şey yapıyorum da.
Tamam, dönüyor.
Dönüyor değil mi? <laughs> Oldu. <laughs> Evet. Yumurtayla başka bir hile daha yapacağız şimdi. Arkadaşlar, şimdi size çok güzel bir gece lambası yapıyorum. Yumurtadan. Işığı kapatır mısın? Flash'ımızı açıyoruz telefonda. Flash'ımızı açtık. Bunu da buna koyuyoruz. Gerçek. <laughs> Çok güzel değil mi?
Evet.
Muhteşem. Harika değil mi? Çok güzel ya. Şuna baksana. Bu elektrikler falan gittiği zaman yap bunu. Harika aydınlatır. <laughs> Çok sevdik bunu da. O zaman son hilemize geçiyorum. Işıklar. <laughs>
Pamuk, babanın TikTok hilelerini izledin mi kızım? Ha? İzledin mi? İzlemiş.
Son hilemiz. Evet, önce yaptığımız video bir görüntüye gelsin. Şimdi bu diş macununu böyle yapıyoruz. Daha sonra bunu bu şekilde bakalım videolarda görüldüğü gibi olacak mı? Bunu bu şekilde sürüyoruz. Daha sonra bir gün burada duracak. Koyalım. Şimdi üstünü kapatacağız. Şu şekilde.
Bu bir gün bekleyecek. Geldi. <laughs> Bir gün bekledik. Bakalım dedikleri gibi olacak mı? Sürpriz bir şekilde açıyorum. Bu ne?
Yumurta?
Yani hiçbir şey olmamış. Sertleşmiş sadece bu. Şey mi acaba kabuğunu kırmak mı gerekiyor?
Hayır.
Ha?
Sonuçta diş doktorları böyle yapıyordu.
Deneyeceğim.
Ben
Olmadı çünkü. Belki içindedir.
Ne var içinde?
Jel.
Ne jeli?
Bakacağız. <laughs>
ama evet ben biliyorum.
Aa, evet. Yok. Aa. Yok. Arkadaşlar. Hikaye. Palavra palavra. Yok işte bunu diş macunu sürüyorlar. Bir gün sonra bunu bir açıyorlar, kabuğu yok. Dışı böyle şey olmuş, plastik gibi olmuş. Slime gibi oynuyorsun. İçinde sarısı var, böyle böyle uzuyor güya.
Evet evet.
<laughs> Biz de inandık. Daha doğrusu inanmadık. İnananlara gösterelim dedik. Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmadı. Yalan. Bunlar yalan haber.
Yazık, bir yumurta gitti.
Evet arkadaşlar, bir TikTok hilelerinin daha burada sonuna geldik. Gelmedik. Bir tane daha varmış. Kızım gösterecek bize. Hadi bakalım hangisi? Ne yapacağız? Gel.
Babanın yanına geçebilirsin.
Gel bakalım. Şimdi kızım bize bir TikTok hilesi göstermek istedi.
Ama Allah masaya tuz dökmemiz gerek.
Dök. Dök.
Dökebilirsin kızım. <laughs>
Daha iyi.
Şuraya dök.
İsterseniz tuzluk getirelim.
Ben yardım edeyim sana. Çok mu dökeceğiz?
Evet.
Ha?
Hı hı.
O zaman tuzluk da yapalım ona. Ha?
Bu şeker de miydi ya? Ben unuttum, bir deneyelim ama.
Tuz getirsene sen canım.
Döktünüz.
Ne yapacağız? Bunu üstüne mi koyacağız?
Yeterli mi Alara?
Ha?
Evet.
Alara, bu kadar tuz yeterli mi kızım?
Allah.
Daha mı çok dökmemiz gerekiyor?
Belki şekerdir.
Şeker de getir hadi.
Nasıl yani? Tuz ayrı bir yere.
Onu tabii burada. Burada tuz var arkadaşlar. Biraz daha koyduk, durmadı. Bu yumurta böyle dik duracakmış. Şimdi kızım şeker döküyor. Bu kadar mı kızım?
Evet.
Videoda böyle bu kadar mı döküyorlardı?
Bilmiyorum. Biraz daha dökelim.
Tamam, dursun o zaman. Deniyoruz o zaman. Duracak mı?
<laughs> Durdu. Tuzda durmadı. Göstereceğim şimdi. Şekerde bu şekilde durdu yumurta. Tuzu gösteriyorum. Aa, tuzda da durdu. <laughs> Belki altı şekerden de ondan mı öyle oldu? <laughs> Ha, şimdi bunu böyle koyup ne yapıyorlar? Yiyorlar mı? Yoksa öyle süs diye mi?
Sus.
Süs. Peki. Alara'ya teşekkür ediyoruz bu hileden dolayı. <laughs> O zaman birlikte kapatalım videoyu. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz sizleri abone olmaya davet ediyorum. Bu tarz içeriklerin gelmesinin devam etmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmelisiniz.
Like atmayı unutmayın.
Evet, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. <laughs>